Sese doğru yepis yeni bir PUBG Mobile'a doğru gelin gençler. Acayip acayip şeyler gelmiş. Böyle kaplan maplan var, mamut var, tuhaf tuhaf yaratıklar var. Ejderha mejderha var. Zıtmır, bulabilecek miyiz orayı?
Ben araba alıp geliyorum.
Sen araba alıp geliyorsun da ben buraya indim de niye indim? Gidip aha helikopter buldum. İleride helikopter var. Şurada hemen bir iki loot yapalım çünkü oraya sıkmam lazım. Silah ver bana. Ya silah, bir tane silah, tabanca. Bir tane silah ver. Bidon, benzin bidonu. Var ya. Bu oyun beni delirtecek ya. Bu oyun beni delirtecek.
Birini ezdim.
Bir tane silah yok.
Katil oldum.
Ne oldun?
Birini ezdim. Katil oldum. Birini ezdim.
Ya oğlum bir tane silah yok ya. Kafayı yiyeceğim. Ciddi söylüyorum, bir tanecik silah bulamadım. Şükür illah ya. Tamam, ne olduğunun önemi yok ya. Silah olsun ya. Şimdi şu kristalleri vuralım. Ondan sonra içinden zaten loot çıkacak. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Asıl mevzu şurada dönüyor gençler, şurada. Burada ejderha mejderha çıkıyor galiba. Hazır mıyız? Fırırt. Bir. Evet, Valorant eğim alıştırması. Güzel. Başka nereden çıktın? Buradan mı çıktın? Diğeri nerede? Çık çık. Başka? Bitti mi? Bitmemiş. Bitti mi?
Ben loot yapıp geliyorum. Bir eve geldim şu an.
Bak hala bitmedi. Oğlum bak, öleceksin şimdi sağda solda. Aha geldi. Ver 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 ver. Ne bulduysan ver. Ne bulduysan ver. Bakalım neler çıkmış. Ben şu elimdekini bir atayım. Şu elimdekini bir atayım. Gereği yok. Aa! Asa geldi. Ne oluyor ki bu asada? SKS bulduk 6x. O SKS'yi şöyle atsak. Ondan sonra var mı başka bir şey? Ulan başka bir şey de çıkmadı, daha iyi mi? Ama 6x dürbünlü SKS. Tamam. Dur bakayım. Selamun aleyküm. Höbeley. Aa! Havaya uçtum. Mesela buraya atamadım ki. Dur bir daha uçayım. Selamun aleyküm. Böyle yapınca ne oluyor mesela? Ha, oraya ışınlanıyorsun. Etrafında da buz duvarı örüyor.
Ne?
Güzelmiş bak, selamun aleyküm. Ejderhanın ini açılmış bu arada. Ejderhanın ini nerede açıldı? Ha, şurası.
Burada bir şey var.
Ejderhayı görebilir miyiz bilmiyorum ama ejderhaya doğru gideceğiz. Bir iki loot daha yapmamız lazım. Planörümüze binelim. Selamun aleyküm. Ya bunu işte, bunu uçurmak çok zor. Dur bakayım.
Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi bakalım. <laughs> Gayret.
İşte bunu havalandıramıyorsun. CTRL'ye basıp şöyle yapmam lazım.
Böyle sürülebiliyor bu.
Yeter bu kadar. <chuckles>
<laughs> Adam ona çok bile. Adam ona çok bile. Uçuyor mu? Uçuyor. Bizi havada şimdi vurmazlar mı? Ya şuradan bir... Ya benim ikinci silahım yok ya. Silah bulmam lazım. Bir dakika dur. Şurada bir iniş yapalım. Tamam, in aşağıya. Aslında bırak silahı, hiçbir şeyimiz yok.
Ben etrafı kesiyorum buradan. Dürbün var mı? Dürbünüm de varmış.
Aa, silah buldum. Nice. Bu iyi oldu. Bu iyi oldu. Birinci silah geç. Yalnız seviye 2 kaskım da var. Bence var ya. Bence iyiyiz ya. Bence iyiyiz aga. Tamam mısın sen? Nasıl senin durumun?
Ben iyiyim iyiyim. O karşıda adamlar var.
Tamam o zaman ne yapıyoruz biliyor musun?
Karşıda adamlar var.
Nerede?
Karşımızda adamlar var. Tam karşımızdaki yeşil evde.
O zaman onlara doğru uçuşumuz yok mu onlara doğru?
Tam karşımızdaki yeşil evde. Gayret. Kalkmıyor bu.
<laughs> Ha gayret! Ha gayret! Lan dur, çok mu uçtum, ne oldum?
Tamam bak sağ al.
Oğlum biz niye olduğumuz yerde duruyor? Ha şöyle ileride.
Oo.
Bir dakika ben şu kırmızı işaretli yer ne oluyor ki?
Buraya şeyden gökten bomba yağıyor ya.
Oraya doğru gideyim bakayım.
Gökten bomba yağıyor oraya. Kırmızı.
Ha onlar mıydı o?
Bizim sağ tarafa gitmemiz lazım tabii.
Ya oğlum dur, kontrol edemiyorum ki.
Aa abi sağda kaplan var.
Nerede?
Yerde kaplan var. Git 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 git. Aynen öyle ha.
Aa şu buzul diyarı.
Git düz git düz.
Burada kesin adam vardır yalnız ha, ne diyorsun?
Git baba kaplan var. <chuckles> Kaplan burada.
Burada kesin adam vardır, ne diyorsun? Kaplan! Korkma kaplan, biz geldik. Kaplan! Dur indim. Selamünaleyküm kaplan. Oy gençler şuna bak.
Kükrüyor bu.
Bir binsene üstüne.
Kükrüyor bu. Diyorum.
Ye aslanıma kaplanıma. Ye aslanıma kaplanıma.
Dur diye.
Bak bak bak. Oy bir de zıplıyor mutluyor. Bak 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 bak, hareketleri kes. Gel gel mağaraya gel. Gel gel mağaraya gel mağaraya. İne gel ine. İne inelim gel senle. Evet, iğrenç espriler serisi.
Şey mi yapsak ya?
Oh, üşüyorum. Çok soğuk burası. Oy gençler epik değil mi? Çok... Aa burayı yemişler oğlum.
Nasıl ya? Aa burada.
Burayı yemişler bildiğin. Aa şunu açmamışlar.
Burada. Gel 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 yardır yardır.
Açıl susam açıl.
<chuckles>
Oh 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 oh.
Ya bir seviye 3 bir şey ver ya. O kadar da değil ya.
Benim ikincisi neydi? SKS'ydi. Şuradan aşağı insem. Ver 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 ver. Ver Allah'ım ver.
Aldım vallahi bir şeyler aldım.
Bir seviye 3 bir şey bulaydık. Ne kaskımız seviye 3 ne yeleğimiz seviye 3. Bak ölme ha sağda solda.
2x dürbün var burada ihtiyacın varsa eğer.
Ya oğlum benim fullüm ya, sen beni bırak.
Bak ben de sana bir şey yapacağım.
Aa gel gel portal açıp gidelim mi?
İyi bak şimdi. Bak.
Gel portal açalım gel. Benim olduğum gelemiyorsun değil mi?
Diyorum.
<laughs> Bir dakika ben nasıl geleceğim oraya? Gel gel tamam gel.
Atlarım.
Bak bunu yaparsak portalımızı açıp şeye gidebiliriz. Öyle diyordu. Selamünaleyküm. Bak. Au!
Hop.
E? Aha.
Gördün mü? Buna binersek ejderhanın olduğu yere gidiyoruz.
Oh!
Selamun aleyküm. Ne oldu?
<chuckles> Aynı yere geldik.
Ejderhanın yine. Ha gir diyor.
Gene aynı yere geldik.
Gir diyor sağda. Ya maksimum kapasiteye ulaşıldı diyor ya.
Girdim. 3 diyor.
No.
Kim girdi ki ona? Ne ara girdiler?
Ya takım sayısı 3 diyor. Dur bakayım bekle. Belki takım sayısı düşer şimdi. Hayır yıkılıyor.
Kaç kaç kaç, başımıza yıkılacak.
Yıkıldı kaç. Ya neden ama neden?
Ha, inemiyorum lan.
Çabuk çabuk çabuk.
İndim. Bindim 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 bindim.
Dur harita. Oğlum bu ne ya? Allah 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 Allah.
Gideceğiz, düz gideceğiz, dümdüz gideceğiz.
De aslanıma. Dur zıpla diyeceğim ona ben. Zıpla. Allahu Ekber güzel. Şimdi.
Yalnız yandan görüntü çok güzel kaplanın ya. Çok sevdim kaplanı.
Aynen ha. Şşş. Şahane. Geliyor mu?
Bir koşarken zıplasana.
Arkamdan geliyor mu? Uçak geliyor uçak. Hazır mısın bak. 5 4 3 2 1.
Hı.
Yolla gelsin be. Oy! <laughs>
Oha lan. Ay arkadaş.
Ya var ya mükemmelim ya. Gençler 32.500 like. Gömçürün. 35 kişi kalmış buradan İzmir'e selam. Şimdi buraya da bir girelim. Ya burada işte o ejderhayı göstermek istiyordum asıl size ama işte bize yar etmezler gençler. Bizim PUBG Mobile'de her zamanki muhabbetler yani. Aha, o ses ne la? O ses ne? Ne oluyor?
Adamlar geldi. Adamlar geldi. Kaç kaç. Aman da bir evin içine girip tutuyorum.
Aa ben adamları gördüm. Dur reload yap. Bekle abi. Bekle.
Bekliyorum şu an.
Birini indirdim. Lütfen öl. Ya sık ona da oradan artık ya. Lan adam değilmiş o. Nereye gitti o?
Ne sıkıyor?
Lan adam kendini aşağı mı attı? Burada ne var aşağıda?
Burada da şey varmış.
Adam aşağı atmış kendini. Aa burada adamlar var. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Ben mi bastım onu acaba? Şeye basmışım. Asansöre. Ya aman. Bunlardan korkan onlar gibi olsun. Koşuyorum ben sana doğru. Sen neredesin? Bak adam bir de mağaraya inmiş. Hiç bana da demiyor ki. Abi mağaraya gel.
Ama mağaraya inmedim. Mağaranın dışındayım.
Nasıl ya? İçinde görünüyordun. Şu karşıdaki eve doğru koşacağım ben abi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tattiri doktor, zattiri doktor, zotturu zottur, zottur. Vurmayın beni, vurmayın beni, vurmayın beni. Sağ sol yapıyorum, zigzag yapıyorum. Beni kimse vurmasın please. Please. Şu eve kendimi bir atabilirsem benden kralı yok.
12 kişi kalmış. Kimseyi vurmak, birinci olmak değil hedefimiz ama. Ya zıtmır beni bırakıp gittin ya sen. Daha da lafım yok sana ya.
Yakınındayım. Yakındayım. Yakındayım. Evin yanındayım ben.
Yat pus oğlum pus bak. Şimdi birimizi vururlarsa.
Yatıyorum, yattım da kalkmadım.
Tamam. Selamun aleyküm. Bura ne? Aha. Alışveriş yapabiliyoruz burada. Alışveriş diyeyim bakayım. Ben alışveriş yapıyorum ya. İşim olmaz. Ne yapabiliyorum? Sold out. Bundan ne? Malzeme alayım. Ver bana malzeme. Aa, dans ediyorum ben. Dans ettiğim için. Hayır. Koş. Dattiri doktor. Dur dur. Zottiri zottur. Zattiri zottur.
Bahsettiği için
Beni vuracaklar senin yerine. Koş koş, hızlı koş hızlı. Allah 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 Allah. Görmesin beni kimse. Tamam. Benim yerim güzel aga. Benim yerim güzel. Ben şuraya pıstım. Zıtmır bana gel. Var mı sürünen mürünen yılan? Tıs. Tıs yılan.
onlara bakıyorum. Şu an karşıya drop düştü.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Drop'ta adam var.
10 kişi nerede ya? Abi 10 kişi.
Abi drop'ta adam var. 95'te adam var. 105'ten doğru geliyor. 105'ten adam geliyor abi.
105 mi?
Ağacın arkasından.
105.
Lan.
Abi gösterme kendini. Gözünü seveyim ya.
Göstermiyorum. Vurdu beni ya. Nasıl vurdu bu? Çok uzaktı. Beni nereden gördün sen?
Oğlum millet uzaksın bana. Uzak. Ben seni nasıl kurtarayım şimdi?
Öldüm. Öldüm.
Zıtmır. Ben diyorum ki bak bana gel.
Sana güveniyorum.
Benim olduğum yere gel. Diyorum sana. Sen abicim gidiyorsun tek başına orada ölüyorsun.
Abi adamlar öyle bir şey ki. Yalnız arkandan falan adam gelir mi?
Ben şu karşıda bir tane var. Zıp zıp zıplıyor. Gelmez. Hadi bana ver. Hadi bana ver. O ne lan? Ödüm patladı.
Ben geldim.
Lan ödüm patladı.
<laughs> Ben geldim. Ben geldim.
Nasıl geldin sen öyle?
<laughs>
<laughs> Allah'ım dedim yanıma bir bomba attı dedim ya adam. Robot atmışlar tipi kes. Hayrın da yok.
Ben geldim.
Öyle gezeceksin orada.
Ne olacak böyle?
Bir şey olmayacak. Ben seni kurtaramıyorum mu?
Görüyorlar mı?
Kurtaramıyorum ki. Neyse dur, alan kapanıyor. Bunlar arabayla geziyorlar. 9 kişi kalmış. Büyük ihtimalle 2 tane
Ben adamların yanına gideyim mi?
info verebilirsin belki. Ama işte anlarlar, tahmin ederler.
Ha, vallahi gidiyorum. <laughs>
Pus bir yere. Aa, onlar görüyor mu acaba? O ne be? Oo baby. Oy aksiyona bak, karşıda aksiyon. Bütün aksiyon karşıda.
Gidiyorum ben onların yanına.
İki takım var.
<laughs>
Takımın birisi alan dışında bak geldi. Onlar buraya gelecek büyük ihtimalle. Dikkatle izle. Bak bak buraya pusacak onlar.
Ya sana geliyor. Sana araba geliyor. Geldi.
No no no, vurma vurma dur, mermim bitti, vurma ya, vurma, mermim bitti ya. Onu da vursam var ya. Tüm takımı yemiş olacağım ya.
Vay. Güzeldi ama.
Gençler süper bir moral like'ı. O kadar böyle geç sıkıyor ki her şeyi. Onu da vursam var ya öbür takımı alırdım ben. Vallahi alırdım. Olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Süper bir like bekliyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşürüz. Bye bye.